Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte
Dikenli yemiş.
evet, dikenli yemiş deneyeceğiz.
Dikkat etmemiz lazım, dikenli. İlk defa deniyoruz.
Evet. Kapının önünde. Ben bunu nasıl yiyeceğim dikenli? Baba. Nasıl yiyeceğiz?
Baban ayarlayacak onu sana.
İnşallah tabii.
Nasıl soyacağız?
Soyacaksın işte bir şekilde.
Şöyle tadına bakıyor Defne. İlk Defne bakıyor tadına. Nasıl kızım, doğruları söyle. Ben de bakayım mı?
İçinde çekirdek var.
Çok güzel çekirdekleri.
Evet, çok güzel.
Beğendiniz mi?
Tadı değişik güzel ama çekirdekleri çok büyük.
Tavsiye eder misiniz?
Biz bunu fileden aldık.
Pek güzel değil. Ben tavsiye etmiyorum.
Ben puan veriyorum.
Puan 10 üzerinden 5. Sen?
Ben 10 üzerinden 10.
Oha. O zaman çok beğenmiş olman lazım.
Hani çok güzel değildi yani.
Hayır, çok güzel.
Tadı güzel de çekirdek çok içinde ya. Bu çekirdekler normalde böyle olmuyordu.